Bitsa'nın vuruşuyla oyun başlıyor. Rimescu ve sağ kanada aktarılan topa Manaila atak yapıyor. Ahmet. Ahmet'in hatalı pası ve karşılaşmanın henüz birinci dakikası oynanırken Manaila'nın attığı golle 1-0 yenik duruma düşüyoruz değerli seyirciler. Evet, beklenmedik bir gol, bir soğuk duş etkisi yapıyor hem seyircilerde hem Galatasaraylı futbolcularda. Cüneyt kaleci Lung'dan dönüyor, direkten dönüyor, out. Korner. Arif bir kere daha sağ kanada oyunu çeviriyor sarı kırmızılar. Savaş bu defa yerden ortalıyor, seken top. Prekazi vuruyor, üstten out. Ahmet. Arif. Cüneyt de bir duvar pası. Cüneyt kaleciyle karşı karşıya vuruyor, yandan out. Prekazi toplara çok sert vurabilen bir futbolcu ama orası kaleye bir hayli uzak ve seken top son anda kaleci Lung topu kornere çeliyor. Evet, sarı kırmızılı takım üst üste gollük pozisyonlar yakalıyor Üniversite Craiova karşısında ama henüz bunların hiçbirini golle sonuçlandırabilmiş değil. Arif köşe vuruşunu kullandı. Kaleci Lung boşa çıkıyor. Prekazi kale boş durumda. Prekazi vuruyor ve Popescu'dan döndü. Yusuf vuruyor ve Cüneyt eğilince Cüneyt'in üstünden top out'a gidiyor. Savaş. Yusuf vuruyor, yandan out'a gidiyor. Evet, bu kadar da şanssızlık olmaz değerli seyirciler. Prekazi. Savaş. Savaş ceza alanında kaleciyle karşı karşıya. Vuruyor Savaş ve üstten out'a gidiyor top. Arif topu kullanıyor. Yusuf. Yusuf'un ortaladığı top kale direğinden dönüyor ve gol, golü atan futbolcu Cüneyt. Karşılaşmanın 63. dakikası değerli seyirciler. Maçın başından beri beklenen gol 63. dakikada geldi. Yusuf'un vurduğu top kale direğinden döndükten sonra Cüneyt tarafından filelere gönderildi ve 63. dakikada durum 1-1 oldu. İsmail ikinci bir gol şansı. Savaştan önce Rada yatarak müdahale ediyor, korner. Üniversite Craiova takımında Colgao çıktı. Bu Üniversite Craiova takımının ilk oyuncu değişikliği son 5 dakika içerisinde. Raşit Lung'dan önce yükseliyor. İkinci hamleyi yapıyor. Boş kale, Savaş vuruyor ve gol. İkinci defa filelere gidiyor. Galatasaray 2-1 üstünlük sağlamış durumda. Golü bir kere daha seyrediyorsunuz değerli seyirciler. Galatasaray bütün oyuncularıyla Üniversite Craiova ceza alanı içerisinde Arif kullanıyor.
Prekazi kontrol ediyor, vuruyor. Top Savaş'ın vuruşunda üst direkten döndü. Cüneyt son anda uzaklaştırıyor. Manayla ve karşılaşma değerli seyirciler Lobello'nun son düdüğüyle.